Herkese tekrar merhaba arkadaşlar ve yeni bir e, mini game Survival hoş geldiniz. Ben Kadir, bölüm beş veya altıdayız ama unuttum şimdi, neyse. Arkadaşlar bugün mini games'in parkuru, parkur ve ikisini çekeceğim. Çünkü canım parkur oynamak istedi, yani bayağı bir hoş oluyor parkur çekmek. E, ama bir dahaki mini games'e söz veriyorum. Yanıma birisini alacağım. Neyse ve size kıyak geçeceğim ve yirmi birinci Hunger Games videomda Red Pack'imi paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Hemen bir tane map'e girelim. Severs. Ve bu video kısa olacak çünkü hiç zamanım yok. Yani böyle bir iki tane oynayıp hemen kapatacağım. Ee, hiç zamanım yok. Ee, cumartesi günü şu an bu videoyu direkt böyle cuma günü koyacağım. Cumartesi günü video gelmeyebilir. Ee, bunun için özür dilerim. Ama bir dahaki videom, yani bir mini games'ten sonraki bir dahaki videom kesinlikle ve kesinlikle Hunger Games olacak. Sizlere Red Pack'imi paylaşacağım. Evet şöyle, evet gidiyoruz şu anda, bayağı bir nice gidiyoruz. Hiç düşmedik. Ah. Evet hadi ve mikrofonu da düzelttim. Onun için daha kaliteli videolarımız olacak artık. Of. Peki şöyle e, daha kaliteli videolarımız olacak dediğim gibi. Sanırım burada kaldık. Hmm, bir atlayış deneyeceğim. Aa, olmuyor. Neyse. E, şu parkurdan biraz daha yapıp hemen başka bir parkura gideceğim. Olabildiğince hızlı çekmem gerekiyor videolarımı, videomu. E, çünkü hiç zamanım yok. Onun için zaten mini games çekiyorum. Hunger Games'e hiç zaman harcayamam. E, dediğim gibi çünkü sebebi bu. Nasıl konuşuyorum ben? Şu an aslında bayağı bir mutluyum çünkü mikrofon düzeltti, düzeldi yani. Az oh. Hiç durmadan nereye kadar gidebileceğiz bakalım. Hiç durmayacağız. Hiç durmadan, hiç durmadan, hiç durmadan, hiç durmadan, hiç durmadan, hiç durmadan bayağı bir ilerledik şu anda. Fakat iyi mi gidiyoruz? Hayır. Şimdi son bir kez daha yapıyorum. Tamam, son bir kezdi. Live. Evet, keyfimi yanlışlıkla değiştirdim. Neyse o, o konuyu geçelim. End oynayalım. End neydi? Aa, bu mu? Bu çok kolay ya. Hiç durmadan bitiririm ben bunu. Ve şurada bir bug var şöyle. Onu da söyleyeyim. As! Mouse kaydı. Yemin ederim mouse kaydı. Onun için yoksa olmaz işte. Durun beyler, sakin ya. Şöyle daha hızlı bitirmek için oradan da gidebilirsiniz. Aynı şey. Hiç durmadan değil de bitirmem lazım yani. O kadar kolay parkur dedim yani. Artık bu denemede bitirmem lazım. Hiç durmadan bitirebilir miyim acaba? Bitiremem abi. Yani parkur zor değil. Ya kısa. Fakat şöyle bir zorluğu var. Mesela atlama mesafeleri biraz uzun. Yani mesafeyi ayarlayamazsanız atlayamıyorsunuz.
Mesela şuradaki yer gibi biraz zor atlanıyor yani. Şu özellikle de o Enderman'a, Enderman kafasına atlanırken ki o yer bayağı bir zor gibi geldi bana. Fakat size göre, yani bana göre zor. Size göre bilmiyorum, atladım. Oh, iyi gidiyoruz şu anda. Oh, düşeceğim zannettim. Oh, düşmedim. Wow. Ya bu parkur dediğim gibi çok zor değil fakat çok kolay da değil. Dediğim gibi mesafeler var bayağı yüksek. Hadi, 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 hadi. Hadi. Yes, bitirdik. Bitirdik. Hemen bir yere daha gireceğim. Evet, nereye girelim? Ya girmesem mi ya? Bu videonun burada sonuna mı gelsek? Ee, Clouds'a bakacağım o kadar. Yani şunu da biraz oynayalım. Bu güzel, açık, böyle nice bir map. üç kere düşeceğim, sonra videoyu kapatacağım. Bu bir. Bilerek düşmedim gerçekten. Hiç durmadan. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Çünkü fena yani zaman derken yani şöyle diyeyim, bokum geldi diyeyim. İki onun için yani ee, çok şu an sıkıştım yani, zaman yok derken bokum geldiği için yok. Hadi son bir kez, hadi beş kere olsun. İki kere daha öleyim. Ananı bacını. Neyse. Hadi hadi, çok bak ucunda ölmem <laughs> lazım artık. Ucunda arkada adam mı var lan? Ha, yok. Yokmuş. Hadi ölmüyorum. Hadi ölmem lazım. Hiç durmadan nereye kadar? Ah arkadaşlar. Uh! Hemen kapamam lazım. Yanlış insanları açtık. Neyse. Bir video, bir mini games'in daha sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ee, bay bay. Dediğim gibi yirmi ikinci Hunger Games'da değil de e, yirmi birinci Hunger Games'da paylaşmaya karar verdim Redpack'imi. Neyse. Bay bay. Videoya kesinlikle like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bay bay.